Sonra Brawl Stars'a geri geldik. Ve tabii ki de Sünger Bob geldi. Ve tabii ki de hemen şunu atalım. Happy Soda. Tamam. Limon sodası diye geçiyor. Birinci seviye. Şimdi şuraya gelelim. Yeni sezon. Yani ben bu zamana bekleyelim. Ve birlikte. El Primo mı?
El Primo!
Acaba Sünger Bob kendisi mi çıktı, bir bakacağım.
Lobster!
Sünger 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 Bob. Galiba yengeç restorandan alacağız. Neyse. Bu karakteri bakmamız yeter. Şimdi geçelim. Oyuncumuzu seçelim. Ve ben neyi seçeceğim? Tabii ki de El Primo Whiskey.
Buenas noches. El Primo!
Heh, döndü. Tamam. Ha.
El Primo!
What's here? Gel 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 gel. Ya. Neyse, öbür ikisinde olacak. Kardeşim. Gel gel. Böyle sıkmak olmaz uzaktan. Gel de göreyim sana. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ya. Açılma biraz kısa kalıyor ama. Edgar bayağı iyi. Ben Edgar'ı bildiğiniz gibi çıkartmaya çalışıyorum her zaman gibi. At. Lan lan. Ultiyi bir atamadık gitti. Gel gel. Ama engelleyemedim. Ah. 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 Ben neden vuramadım? Hmm, neyse. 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 Primo. Bitti. İlk maçımızı kaybettik.
Ee, yo, yo. İzin verme.
El Primo!
Şu anda sesim size gelmiyor olabilir. O yüzden oyunun sesini kısacağım. Ve gelelim buradan tabii ki de. Neyi alalım? Bunu alalım. Dum ba dum ba dum ba dum ba dum ba dum ba ba ba. Dum ping. Ay, biraz uykum var ya benim. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hop alalım. Gelsene. Hop gelsene. Gelsince. Uuu. Ya aa. İşte bu. Çok güzel, çok güzel ve çok güzel. Devam, devam, devam. Hop, çok sinir bozuyorsunuz. Şu anda ama öldük yine. Tabii. Geldim. Geldim. Vıy. Vıy vıy dostum. Vıy vıy dostum. Şuraya gel. Vıy vıy dostum, vıy vıy. Vıy vıy dostum. Vıy vıy. Vıy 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 vıy. Ay, vıy. Tabii ki de kazanıyoruz. Ben de kazanmayacağız da ne yapacağız kardeş? Tamam. Gelsene. Maçı bulamadım adamları vurmak için. Neyse. Ve Batman olarak devam ediyoruz. Batman. <sighs> Şimdi bir tane videoda görmüştüm. Sağ göz, sol göz, ağız, burun. Olmadı, gizemli falan çıkıyordu. Allah'ım. Da. Şimdi elmas kapmaca yerine başka bir şey. Destansı avı oynayalım. Yani oynamayalım demem. Üçlü hesaplaşma da varmış ama ben bunu İlk defa oynuyorum sizlerle birlikte. Aa. İlk defa oynuyorum bakalım. Neler oluyor? Neler oluyor? Neler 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 neler. Hop, bende iki tane var. Ay ya. Ben biraz ilerleyeyim. Cibidi cibidi cibilozgi, Mister Mister Bomboli, gagara gagara gangali. Aa. Neyse şu anda beşe beş gidiyor. Hemen şuradan bombalamaya atlayalım. Gel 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 gel. Hadi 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 hadi. Aa! Allahu Ekber. Ve la ilahe illallah. Neyse ulti atmadık, o da bir şey. O da bir şey, o da bir şey. Üçünün de olduğu bir yere atmak istiyorum. Hop. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Yedi tane sallayacağım hadi. Tamam. Hayır. Hayır hayır. Neyse bitti. <laughs> Neyse. Hemen devam. İyi bir oyundu. Tekrar oynamak isterim de. Şimdi ilk zafer bonus olarak yüz tane aldık. Tekrardan oynamak isterim ben. Tamam. Hadi sen de. Artık gelmedi. Çık. Çıkamazsaydın daha iyiydi kanka. Bekletmene gerek yoktu. Hadi bastır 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 komboyu bastır komboyu. Uç uç uç. Ay ya. Geldim. Atladım. Hoppi. Hoppi hoppi hoppi. Hoppi. Hayır hayır hayır. Hayır. Onları ya. Üç. Bak bir tane adamımızda, bir tane daha adamımızda. İki kişi çok sağlıklı bir şekilde öldürdüm. Aldım. Hayır B B B hayır B.
Kangaroo, ay, Mbappe, Mbappe, on Ben her zaman atakta olduğumuz için toplayamadım. Ama neyse, sıkıntı yok. Ee, çıkalım. Ve yengeç resmine yüz altmış tane şunu Star şeyi rastgele. Yusuf'un güçleri falan filan. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Acaba ben buradan hangisini alırım? Yani e, bunu açmaya çalışacağız. Tabii de açılacağı bir zaman varsa açacağız. Şimdi yeni sezon biraz oynamak isterim ama yükseltmeye geldi. Onu yükseltirsek oynayabileceğiz ama yükseltemiyoruz. Ya neden ne ya? Hemen şuraya gel. Leon. Seçtik. Çok fazla hava sıcak olduğu için yerimi değiştirmek zorunda kalıyorum. Yani neden böyle hep ses geliyor ses geliyor derseniz bu. Nedeni bu. Hayır dostum, hayır hayır. Daha hiç kimse neredeyse almadı ama biz sömüreceğiz. Neden sömürmeyelim değil mi? Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Hmm. Uçtum. Beş tane aldım. Altı tane alacak mıyım? Hayır. Ölme. Ölme bebeğim. Ölme bebeğim. Hayır. Gizli oldum. Aa, aa, aa. Benim nereden olduğumu nereden biliyorlar bunlar? Sık. Ya. Neyse on iki bir şu anda. Hop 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 hop. Hop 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 kanka hop. Hop öldürdüm. Alın onları. Alın onları. Ya adam sekiz canlı kurtuluyor ya. Böyle bir şey var mı? Var tabii ki de. Olmazsa neden olmasın?
Hadi. Hadi be dostum. Hop. Tek başıma neler sağlıyorum. Oley kanka oley. Tamam kanka bitti. Uğraşmana gerek yok. Tamam. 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 Lan onunla oynamayalım. Bu sefer de yine aynı şekil. Destansı neyse böyle olacağı varmış, böyle olmuş. Sıkıntı yok. Evet. Hop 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 hop. Moe. Geldim buraya. Geldikten sonra ne yapalım? Düşünüyorum. Rico'muzu alalım. Şu El Primo da bizim takımda olsaydı var ya, morlar takımı olurduk. Uuu, sülüp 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 baba bye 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 bye. Hadi hadi ah. Hadi hadi hadi. Hoppaya. Hadi be alırsınız be dostum. Bunu bana yapmayın be dostum. Hayır be dostum. Oh. Ben. Ya şu neden oynamıyor? Oynama diyemezsen oyuna girdin kanka. Aa. Tövbe bismillah ya. Hayır. Öl. Wow. Kanka vurarak kazanıyoruz ya. Bu kadar basit, bu kadar basit. Evet evet evet. Ha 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 ha. Evet. Adam oynamadı, son anda geldi oyuna. Ondan sonra ona veriyorlar. Allah Allah yeri ha.
Neyse devam edelim. Çok fazla kafaya takmayalım. Şu El Primo da bizde olsaydı, on sekiz bit de bizde olsaydı var ya. Morlar artık mı? Allah bilir kardeş, Allah bilir. Allah bilir, Allah. Allah bilir. Allah bilir kanka. Vaci vaci vaci. Mudur mudur moci. Nakapramazi Bruno Gabriel. Gabriel Jesus be. Yine saçmalıyoruz. Tabii de neden olmasın? Çünkü ben bir çocuğum. Saçmalamam gerektiği yerlerde saçmalarım ben. Çünkü neden olmasın? Yani doğru değil mi? <laughs> Brrrr, şimdi dop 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 dip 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 şip şibidi dip şibidi W A H H H J J J J W W W W Y Y Y. Kanka alırsın Frank, alırsın hadi. Hadi. Tamam tamam kazandık kazandık hadi hadi. Kazandık, cıgıntı yok cıgıntı yok cıgıntı yok. Cıgıntı yok kanka, cıgıntı yok cıgıntı yok cıgıntı yok. Cıgıntı yok cıgıntı yok. Allah bilir işte, Allah Allah. Allah diyoruz. Allah bilir. Allah bilmeyecek de kim bilecek kanka? Doğru değil mi? Doğru değil mi? Tabii de evet. Evet. Ah. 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 Batman. Allah bilir burek. Allahümme salli ala seyyidina. Bismillah, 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 bismillah. Neden karşı takımda bir sürü oluyor her zaman? Ne? Ha ha ha. Allah bilir. Allah bilmeyecek de kim bilecek? Ha? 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 Alayım mı? Nasıl? Onu öldürürsün, onu öldürürsünüz. Frank, Frank, Frank. Öldürdü be. Adam, adam. Allah bilir kardeş. Biz az önce bir atom bombası sergiledik. Karşı takıma.
Niye? Hayır. Neyse, atom bombası sergilemeye geliyoruz gari. Hayır, hayır, hayırdır, hayırdır, hayırdır varsa hayırdır da vardır kardeş. Ha, ha, sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Ha, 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 ha. Çok kötü sıkıştırdılar lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Seyyidina şimdi. Aldık, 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 aldık. Öldüm ben. Alsanıza. Tamam kazandık galiba. Etmene gerek yok. Zaten etmeme de gerek yok ki. Colt, Colt, yes Colt. Bir tane daha isterim ben. Bir tane daha isterim. Bir tane daha isterim ben. Al Frank, al. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel Colt. Hadi, hadi be Colt. Hadi be Colt. İşte, işte attı ben. Dikleyemedim. Dikleyemedim. Deniz anası avı zamanı. O Edgar geldi. Edgar. Pembeler şov, pembeler şov, pembe, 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 pembe. Hmm, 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 hmm. Bizim Edgar neden öyle yapamıyor? E bizim Edgar kıt mı? What? Bismillah ya, Edgar bir şey yapamıyor bizim ha. Yemin ederim. Bak ben bile bir şey yapıyorum ya. Hmm. Adama bak ya. Adam hiçbir şey yapmadan kürek almış. Hmm. O yapmıyor, biz yapıyoruz kanka. Şunu şu şekilde sıkarsak. Hadi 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 hadi. Ayar ayar ayar. Hmm, terbiyesizlere bak, terbiyesizlere. Geliyorlar böyle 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 oluyorlar la. Aa, şişkin şey lan. Nasıl çıkartarlar lan. Hadi lan, haydi haydi. Haydi varsa haydi haydi vardır kanka. Ha ha, Motiç gel lan Motiç. Motiç ananı bacını kacını ya. Öldü lan flek onları öldürmezsen var ya adam cidden sen. Adam cidden. İşte sen kızmış. Bam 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 bam. İlginç soru. Bam bam bam. Aaaa!
Vring vring vring. Tamamdır kanka, benden bu kadar. Gide git savaş kazandı. Arka arka yetti. Ve bu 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 bu. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun dun. Dun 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 dun. Dun dun. Dun dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Bugün hiçbir şey çıkmadı be. Ama ben ya böyle bir şey yapılır mı ya? He? Bana böyle bir şey yapabilir mi? Ha, bana böyle bir şey yapılabilir mi? Ha? Ben anlamıyorum. Gün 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 sonra ben bunları mı alıyorum? Bir dakika, en sonunda ne var? Hiçbir şey yok. Neden her gün yüz yüz? Aa, hiper şarj kiminmiş? Hiper şarj satın almak için Shelly'yi on birinci seviye yap. Bana ne, ben o kadar çok uğraşacağım ama onu giderim kendim daha da güzel bir karakterleri güçlendirsem, daha iyi bir frekans alsam daha iyi kanka. Beyine bak. Dun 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 dun. Dun dun. Dun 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 dun. Da. Da. Dun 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 dun. Du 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 du. Buradan bu arada en iyisi köpek balığı Leon burada. Onu söyleyeyim. Yüzüyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki ne bekleyeceksiniz? Nya, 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 nya. Nya, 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 nya. Aşamaya girdik be baby. Oynayalım bir baş. Bu arada bu maçtan sonra bitecek. Bu arada buraya kadar çok izlediyseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Hmm, ben buradan neyi seçerim?
G G Mat. Leon mu Frank mi? Frank mi Leon? Elmas kapmacıysa budur. Ay da var, ay da var kanka. Sonunda seçti ki. Ya, o kadar çok seçmenin ne gerek vardı burada? Bir, sen neden kit seçtin? Ee, G G baby siz. Siz G G kanka. Siz G G'siniz. Siz G G'siniz. G G G G. Bak bilenler biliyordur. Ben Frank'le oynadığımda bak herkesi öldürürüm bak. O dereceyim bak. Annenle bacanım ben kendim ölüyorum lan. Ah. Hmm. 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 Sen sen senin ultin mi var ha? Senin ultin mi var? Senin ultin mi var ha? Ne? Ulti de gitti. İyi mi oldu şimdi? Ah. Ne? Ne? Kaç git. Kaç kaç. Git gitti ya. mister Rolle misin lan sen? Hayırları varsa kayıplarım vardır. Ananı aman. Olduk. İyi mi oldu be şimdi bu? Neyse en azından kazanıyoruz. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Sen bir daha onu alırsan var ya. Bak tövbe bismillah bak. Tövbe tövbe bak bana küfür ettirecekler ha. Bak kardeşim. Ha, hayırdır lan? Hayırdır hayırdır. Hayırdır varsa gayırdır da vardır ha. Ha gelsene lan. Hı? Atar mı yapıyorsun lan sen? Gel gel. Burada bay bay. Buraya kadar çok izlediyseniz de abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Ve bye bye.